Merhaba işin ehli izleyicileri. Çağrı Solak, avukatım. bin dokuz yüz seksen beş doğumluyum. Gebze'de yaşıyorum. İstanbul Marmara Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. iki bin sekiz yılında mezun oldum. Ofisim Gebze'de. on dört yıldır serbest avukatlık yapıyorum.
Öncelikle hoş geldiniz.
Öncelikle hoş geldiniz.
Yok, ben <laughs> sana dedim.
Ben seyirciye söylemiyorum değil mi bunu?
Yok.
Siz söylüyorsunuz. Yani bana söylüyorsunuz.
Ben söylüyorum. Aynen.
İzmit'te o zaman rahmetli üstadım Turgay Karaman vardı, avukat. Onun yanında staja gelince avukatlığı görünce vazgeçtim. Hakim savcılık sınavına girmekten vazgeçtim. Ve o günden bu yana avukatlık yapıyorum. Başladı. Alternatif bir yargı yoludur arabuluculuk. İşin Ehli programında, Ekşi Mikrofon programındaydım.
Yok, Ekşi Mikrofon kanalında İşin Ehli programındaydık. Biz izledik.
Bilmece gibi.
İşin Ehli Ekşi Mikrofon'da. İşin Ehli.